Fındık. Yaramaz.
Sabah sabah kuduran kızım. Sabah sabah kuduran kızım. Gel buraya. Seni cadı seni. Seni cadı seni seni. <laughs> Deli kız. Annesinin bal fındığı. Nyam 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 nyam. Ben peynir yemeye gidiyorum. Cici peynirleri yiyeyim de geleyim. Nyam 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 nyam. <laughs> Peynir delisi. Hop. Aferin benim güzel kızıma.
Hop yap. Hop.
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 Hop. Aferin.
Sen niye bugün böylesin? He? Sen niye bugün böylesin? Gel.
Dişleri maşallah çok sağlam. Peyniri, sütü, yumurtayı bol bol yediği için benim kızımın dişleri çok sağlam.
Aynen.
Hadi aşkım biz gidelim yemek yiyelim. Hadi aşkım biz yemek yiyelim. <clears throat> Fındık burada otursun, biz mama yiyelim. Nyam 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 cici mamaları yiyelim. Fındık burada otursun. Çok güzel peynir varmış burada.
Allah, peynir varmış. Hadi gidelim peynir peynir.
Nyam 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 nyam. Gel.
Hadi.
Gel kızım, peynir vereyim.
Cici mama. Hadi gel cici mama yiyelim gel.
Aferin benim güzel kızıma. Tazı gibi, tazı gibi benim kızım. Fındık. Aferin benim güzel kızıma. Gel. <laughs> Fındık. Aşkım. Gel güzel kızım. Gel. Hadi ben gideyim de güzel yemekler yiyeyim, mamalar yiyeyim mutfakta. Hop geldi benim kızım. <laughs> Eşek. Yaramaz fındık.